Günaydın internet.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I missed not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
iki bin yirmi üçün ilk videosuna hoş geldiniz. üç Ocak iki bin yirmi iki, hava iki derece, hissedilen daha az. Ankara'dan selamlar. iki bin yirmi üçe girdik. Yeni bir kamerayla iki bin yirmi üçteyiz. Bakalım bu ilk test sürüşü nasıl olacak? Bundan sonra kanalda bol bol video olacak. Meraklısına, bana da hatıra kalacak. YouTube'dan uzun süre uzak kaldım. İşe güce ağırlık verdik.
Arada da buraya videolar, yine sürüşlerimi çekeceğim. Arada videolar atacağız. Umarım kaliteli içerikler e, hazırlarız. Siz de keyifle izlersiniz. Hep beraber göreceğiz ne olacak.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Şimdi şu geçtiğimiz köprü Selçuklu zamanında yapılmış bir köprü. Yeni restore edildi. Ama yani yeni yapıldı ya. Bana nasıl bir restorasyon bilmiyorum. Doğru mu acaba da? Yes, yeni eski hali daha güzeldi.
When we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Oh. Uh. Nabız fırladı.
Hayırdır, nereye gidiyor?
Oo. Muhammed ne haber?
İyilik ya.
Kimlere rastladık bak, çekime yakalandı.
Vallahi. Aa, çekiyor muydu?
Ne haber? He.
Aa, ben de Kızılay'a terziye gidip terziden bir şey alacağım da.
Eymir'e gidiyordum. Ha, kolay gelsin.
Biliyorum, benim iş yeri bura.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyilik. Geçen hafta açmadınız herhalde şey değil mi?
Kimseden ses çıkmadı. Böyle ertesi gün yılbaşı ya.
E, gerek yok ya. Yılbaşı ya. Ha.
Açsalar ben gelirdim de. Açmadılar, biz de öyle dinlendik.
Keyfin halin yerinde.
İyi çok şükür ya, böyle sık binemiyorum. Kış geldi ya, tembellik var.
Evet, Eymir yolundayım şu an. Ee, Ankara Eymir Gölü yolunda Mühye Köyü, Karataş Mahallesi. Oradan ilerliyorum. Burada bile araç var bu bol bol. Şimdi buradan itibaren bayağı köpek var. Biz yıllardır geçiyoruz. Atak yaptıkları da oldu. Ama insanlar genelde çok korkuyor. Korkmakta haklı.
Rüzgarlı ve soğuk. Güneşe bakmayın yani, şöyle eldiven var elimde. Kış geldi, hava soğuk. Tembellik basıyor insanı, bisikletle çıkmak istemiyor. Oturmaya alışınca iyice oturuyorsun. Bu yoldan yüzlerce kez geçmişimdir. Yaz kış. Ankara'da Eymir'e gelmek isteyenler bu yolu kullanabilir. Kızılay Kolej istikametinden İncesu'dan Türközü'nden Karataş Mahallesi'ne geçiyorsunuz. Rotayı paylaşırım. Yalnız bilmeyenler için, ilk defa gelecekler için çok fazla başıboş köpek var burada. Ya benim köpeklerle bir problemim yok ama korkan oluyor. Ya hayvan ister istemez havlıyor vesaire. Panik yapmamak lazım. Öyle bir şey oldu mu durun yani, bak kaçmayın. Hani hızlıysanız, arkanızdaysa devam edebilirsiniz panik yapmadan. Ama yani birden böyle önünüze falan çıkıyor, ısrarla geliyorsa, bak bir tane burada var. Israrla geliyorsa burada var. Şurada yatıyor. Israrla gelen, koşturan olursa durabilirsiniz. Bir sürü hayvan var işte. Kimi alışkın, kimi değil. Bakın orada da var. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. sekiz, dokuz. Çok var. Kuzular ne yapıyorsunuz? Bunlara mama bırakıyorlar. Bakın şöyle mama istasyonları var. Paw Guards ilgileniyormuş. Görüyoruz zaten. Bizim arkadaşlarımızdan da var mama taşıyanlar. Yani keşke buralarda başıboş bırakmasalar. Nasıl oldu bilmiyorum. Bak şurada daha ufaklık var. Evet bak gördün mü? Gel. Ha, ne oldu? Çete mi oldunuz siz? He? Çete mi oldunuz? Ha?
Bak, bak havladı havladı. Geride orada duruyor. Yol kenarında olsa belki daha çok havlayacak. Bunlar oturuyor. Şimdi ben demiştim köpeklerle bir problemim yok ama şöyle bir şey aldım. Test etmek için. Bunu ablama aldım. Ablam korkuyor. O taşısın diye. Bisikletçi arkadaşlar da var. Bak mesela hayvanlara orada zaten inmiyorlardı da basınca daha çok avlamaya başladı sanki ama yani geçen şey olmuştu bana. Burada bir sanayi sitesi var. Hurdacılar sitesi. Orada da böyle başıboş köpekler var. Orada da havladılar ama üstüme gelen olmadı. Fakat sanayinin içinde bir köpek ciddi ciddi dibimde, konuşmama rağmen, sakinleştirmeme rağmen sakinleşmedi. Yine bir şey yapmadım, durdum ama mesela ilk defa o gün te- tereddüt ettim, korktum yani. Mesela sürü halinde arazide o şekilde yakalansan riskli olabilir. Eğer korkuyorsanız test edilmiş böyle bir cihaz varsa e, güvendiğiniz marka satın alıp cebinizde taşımanız da faydalı olacaktır. Saldırmayan köpekler üzerinde de kullanmayın. Araca yol veren. Her neyse. Yani böyle cihazlar da çıktı. Ben bunu işte iki bin yirmi üç şu an Ocak ayı. Geçen ay yüz altmış liraya aldım. Bir arkadaşımızın tavsiyesiydi. Bugün de test için çıktım işte, bakalım. Oy oy bak kuyruk sallıyor. Bunlara karşı bak düğmeye bile basmadım. Yani gerek yok. Belki bassan uyarıcı olacak. Hayvanın saldıracağı yoksa da belki bakacak yani. İşte şöyle abi kamyon daha geliyor. Ha, burada da var. Bak geldi. Kaçtı. Cihaz işe yaradı. Şimdi bak birden yatan köpek fırladı.
Birden yatan köpek fırladı. Bak şu ileride de havlıyorlar. Yani evet, köpekten korkuyorsanız arkadaşlar buraya tek başınıza gelmeyin. Grup sürüşleriyle gelebilirsiniz. Bir şey olmaz, güvenli. En azından kalabalıkla. İlla grupta korkmayan arkadaşınız vardır. Bakalım şu Tosun ne yapacak? Tepki verecek mi? Bak. Yani iki, dört, beş herhalde otuz kırk tane oldu ya. Heh, ne var? Bak. Bir tane aradan bir tane çıkıyor kesin ya. İyi köpek videosu oldu bu. <laughs> Bak bunda ses yok mesela. Konuş. Konuş abi. Konuşun ki insan olduğunuzu anlasın bir hayvanda. Bisikletli, tekerlekli araçlara karşı var işte bir tepkileri. Ya bir anımı anlatayım. Gölbaşı köylerinde tek başıma sürüşe çıkmıştım. Yol bisikletiyle ve hafif rampadan iniyorum. İleride bir çoban köpeği gibi iri bir köpek gördüm. Dedim ki şimdi yatıyor aynı şunun yattığı gibi. Hızla geçmeyeyim. Birden saldırırsa dedim şey yapar. Ne olur yani riskli olabilir. Yavaş yavaş böyle geçeyim dedim. Ayağımda da kilitli pedal var. Tam şöyle burada yatarken beni görünce kalkıp bir havlayınca ben de panikle tabii durdum. Dur, yani size dediğim gibi durdum ama kilitli pedalı açtım ama diğer tarafa açmamıştım. Açmadığım tarafa düşünce pa, e, köpek de <laughs> ben düşünce korkup kaçtı zaten. E, ben de olduğum yerde düşünce biraz dizim işte sürtündü, kanadı. Ciddi bir şey yoktu ama işte panik yapmam bana da hata yaptırdı. O yüzden panik olmamak lazım. Köpek oluyor abi. Onlar da yaşıyor, biz de yaşıyoruz. Baksana garibim güneşe oturmuş. Perişan olmuş şunlar. Bak. Hayvanlar, bir de kış geliyor. Ciddi popülasyon var.
Bak orada da bayağı bir köpek var. Barınak mı orası ne ya? Sese basınca hayvan şey yapıyor.
Evet, Eymir'deyiz. Aksiyon kamerasının şarjı bitti. Beni üzdü. Neden bu kadar çabuk bitti? Full dolu görünüyordu ama eğer böyleyse kötü. Bir saatte bitmesi çok kötü.